Arkadaşlar bugün Yüsra ile Roblox'tayız. Ne oynuyoruz kızım?
Klastrofobi.
Yani kapalı alanda kalma korkusu. Videoyu ne yapalım?
Beğenelim.
Evet arkadaşlar, kafamızda bir fener. Bu ne oğlum? Oo, ana bu ne? Tövbe estağfurullah, büyük dedik dev dedik de bu ne böyle? Bu çok büyük.
Bu kadar da olmaz.
Bir dakika oğlum, bir şey. Allah! Allah o ne? Tövbe ya Rabbi! Allah o nerede? Yüsra kaç kızım. Aman Allah'ım.
Bismillah.
Geliyor mu? Geliyor mu? Oğlum bu ne kadar büyük orman devi arkamızda oğlum. Kaç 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 kaç. Yüsra arkana bakma kızım, kaç.
Gelemiyorum.
Bunların üstünden çıkacakmışız. Hayır düştüm. Hayır hayır.
Düştüm. Ah öldüm.
Yüsra arkamda. <laughs> Ay, beni de yakaladı. Ya kaçtı, kaçamadık.
Ah kasıyor ya benimki kasıyor.
Hadi be. Yüsra kusura bakma kızım. Atladım ben, gidiyorum. Çık son. Heyecanlanma, oradan atla arkadaşlar. Çok güzel geldin mi? O nerede? Vallahi geliyor geliyor, arkana bakma. Allah, ormanı deldi geliyor. Kaç kaç kaç, nereye gideceğiz? Nereden nereden nereden?
Buradan dön.
Koş kızım koş. Arkana bakma. Ben bakayım ama sen bakma, tamam mı? Yanaştı. Çok hızlı oğlum, o ne öyle? <laughs> Çık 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 çık. Nerede, nasıl kaçacağız bundan?
Baba oradan atla gelemiyor sonra.
Ciddi olamazsın ya. Oğlum dev ne yaptın la? Bıraktın mı bizi? Bu ne diyor? Dev seni yakalamadan önce mağaraya gir. Hemen girelim mağaraya arkadaşlar. Mağaraya girdik. Sen ne yapıyorsun yerde kızım?
Gidiyor.
Sürünmek için iki kez C, sürünmemek için iki kez X. Tamam hemen. Allah arkadaşlar, klostrofobi dedikleri olsa bu gerek böyle buradan böyle.
Senin var mı baba?
Biraz var diyelim, yalan olmasın. Ucundan ucundan, çok değil. Buradan mı?
Demiyorum sıkıştım.
X'e basacağız şimdi ha. Çeki bakayım. Buradan mı gideceğiz? Doğru mu gidiyoruz acaba? Bak soldan. Ha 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 ha. Buradan buradan buradan. Buradan gidiyoruz bak.
Şurada bir yol var.
Bence bu doğru yol. Biz buradan gideceğiz. Bak. Aynen öyle kızım. Aynen, kalk koçum aşağı. Ayağa kalk bakayım. Evet çok güzel. Ne olacak şimdi? Allah! Tut oğlum. Oğlum tutsana, ne yaptın? Geçmiş olsun. Alevler içinde yandım.
En baştan mı başlayacaksın?
Hayır canım, neyin başı? Yüsra şurada böyle yapıyorsun bak, tutun. Ben de tutundum. Çok güzel. Karşıya, o çok güzel. Nereye çıkacağız şimdi? Ayvayı yedik, hadi bakalım. Tamam, o buradan buradan buradan. Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nasıl bir acı, yandım içinde. Çık çık canım.
Ben geçtim.
O aşağı düşürüyordu.
Tuttu. Çok güzel be. Oğlum buradan çık hemen. Çık çık çık. Arkana niye bakıyorsun ya? Arkana bakma. Eğil hele. Oğlum ne oluyor? Biri beni çekiyor. Yüsra ben çok... Oo.
Gidemiyorum.
Bu ne hız böyle? Çıktım mağaradan. Bak.
Gidemiyorum. Hı.
C'ye bas kızım. Eğil aşağı dümdüz gel.
Dümdüz gelemiyorum.
Ayda.
Gidemiyorum.
Çıkıntıya atla.
<laughs> Gidemiyorum.
Arkadaşlar telefonda sıkıntı verdi. Yüsra oradan gelemedi. Şimdi ne diyor burada? Çıkıntıya atla hızlı. Aa oğlum ne oluyor? Ne yapıyorsun ne?
Oha ne?
Ne yapıyorsun? Çıkıntıya atla diyor doğru.
Bak şurada yanda bir çıkıntı var ya.
Aynen. Tuttu oğlum, çabuk yukarı çık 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 çık, koştur koştur koştur. O nasıl bir canavardı? Oğlum benim peşime niye geldi? <laughs> Hayır ya. Kızım oradan oraya yüzülmüyor. Buradan şey var mı tutunma yeri? Yok. O geliyor mu şimdi? Yok gelmiyor. Kayaya dokunmadan diyor. Ha. Anladım. Kayaya dokunuyoruz orada, ondan ölüyoruz. Çok güzel geçtik. Çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Burada? Ha karşıya.
Yana.
Yana. Bu ne zormuş be. Allah! Kaç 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 kaç. Abicim mağarada oradan bir şeyler çıkıyor devamlı. İyi koçum buradan hızlı bir şekilde geçelim. Arkadaki geliyor mu? Eğil yerden. Evet başladık arkadaşlar gene sürünmeye. Kalk koçum ayağa. Kalk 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 koş koş koş. Ne oluyor? Ne oluyor? Aşağı atlayacağım mı? Allah! Oğlum ne yaptı? Kafa attı adam bana. Kaya adam.
Kaya adam.
Oğlum bir dakika ne oluyor? Öldük mü ölmedik mi? Üstüne mi düşeceğiz?
<laughs>
Evet. Evet tek hareket ediyor diyor. Ne demek? Allah Allah. Bunlar ne?
Değmeyeceğim.
Oğlum bunlar ne böyle? Salsana beni, hızlı koştur. Eyvah olsun.
Tırman.
Ana böyle tırmanıyor. Arkadaş nereye gittik biz ya? Sakın değme oğlum ona bak. Adam akıllı yukarı çık. Ne olacak? Değdi. Oha! Ne oldu? Oğlum ne yapıyorsun ya? Saçmalamayın oğlum. Ay, kaya adamlar canlanıyor. Dev adamlar peşimizde koşuyor. Çık yukarı çık. Çık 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 çık. Allah bir daha hareket hareket yapmayın. Nerelere girdik ya? Yusuf girdiğimiz yere baksana.
Yan yan çıkıyor.
Orman ayısından kaçacağız diye. Ey koçum. Hatta yine yerde sürüneceğiz anlaşılan. Ne yapıyor koçum? <laughs> Nasıl gireceğiz oradan? Tamam. Evet tekrardan başladık.
Yangın!
Geldik yine bir yerlere ya. Ne diyor?
Al işte sana oyun, hadi bakalım. Çık oğlum yukarı.
Çok kolay.
Çok kolay değil işte.
Kolay.
Her an gidebilirsin yani, anladın mı?
O kadar mı kolay olur? Bu kadar mı kolay?
Ve ah. Al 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 al. Hadi tek hareket, tek hareket, tek tek. Hiç beni oyalama, hadi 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 hadi. Kaç bakalım. Ve bitti bitti. Ha, geç geç geç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kolay olduğunu söylemişti.
Ben oynamak için dedim.
Oo. Sen telefondan alıştığın için sana zor geldi.
Geliyor. Geliyor.
Kilitlendim arkadaşlar. Vallahi bu nedir ya? Tamam geçtik, tamam. Ne diyor? Bas bakalım. Ya ne oldu?
Tövbe estağfurullah. Klostrofobi dediniz.
Nasıl çıkacağız yukarı buradan? O
İki kat koyacağım.
iki kat mı koyacağız? Hayır ya, ne olur yapma ya. Bunu nereye koyacağız? Şöyle yukarıya. Aynen. Nasıl çıkacağız şimdi oraya? Allah iyiliğini vermesin. <laughs> Çıkar mıyım Yüsra? Bence de çıkamam. Şuradan çıkarım ama.
Sala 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 sala. <laughs>
Sakın ha.
Sakın ha. <laughs>
Bak buradan çıkış varmış. Bak çıktık be. Eğil oğlum, sen de sürünüyor musun sürünmüyor musun yerde? Kafamız sıkıştı gene arkadaşlar gerçekten. Nereden girdik buraya bilmiyorum ama sıkıntılı bir yer burası. Şurada bir şeye basacağız. Bir dakika lan.
Arka.
Nereye bas diyor? Arkadan gidecekmişiz. Arkadaşlar bu arada Yüsra mağara o yerli, bu tarz yerlere dalan bir tane eleman vardı. Ne oldu biliyor musun?
Oradan geçeceğim baba, ikisi de aynı.
Ne oldu biliyor musun Yüsra? Kafa üstü mağarada sıkıştı kızım.
Biliyorum.
Biliyor musun onu? Haberlere çıktı, kurtaramadılar. Kafası öyle bir sıkıştı ki adamı çıkaramadılar oradan.
Sonra oraya şey çimento falan döktüler, mezarlı yaptı.
Ya ne çılgın insanlar var ya. Nereye geldik?
Ha?
Aha. Allah aşağı indiriyor. Süpersin ya. Yallah çok çok iyi, çok iyi. Daha ne kadar aşağı inebilirdik diyordum. İndik maşallah. Daha aşağı ineceğiz mi? Sen şaka yapıyorsun.
Atla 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 atla.
Hayır. Nereden atlayacağız Yüsra?
Atla aşağıya. Korkma. Allah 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 Allah.
Atladım ha.
Allah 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 Allah. Atlasana.
Atladım. Al sana atlama. Hadi bakalım. O dev gene gelir mi acaba başım? Oğlum ne oluyor?
Allah şöyle yana geçeceğim.
Geliyor. Geldi.
Baba bence bir mantık uydurur, oralardan zıplayarak geç.
Öldüm.
Nerede?
Vay ya, hayır kurtulmuştum ya.
Kurtulmuştum. Nereye geldik? Tamam, buraya gelmişiz.
Ha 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 ha, çok komik, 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 çok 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 çok.
Çok güzel. Çok güzel. Şu arayı açmışlar burada sadece. Şuraya geç. Tamam. Çok güzel. Çıktık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kaç, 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 kaç. Fener olmasa ne yapardık ha? Karanlık her yer.
Dünya dünya dünya.
Şimdi ne olacak? Kardeş. Ayva yedik. Buradan mı çıkacağız? Şimdi sal aşağı kendini koçum. Tamam, çok iyi.
Şuraya atla.
Bunlar çökmüyor değil mi? Nereye gideceğiz? Hadi bakalım.
Claustrophobia.
Çok ayda.
Ayda.
Oğlum nereye tutundun ya? Nereye atlayayım?
Tutmayacakmış gibi yapıyor.
Şimdi nereye atlayacağız?
Evet. Atla aşağıya.
Of.
Aa. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum bu ne biçim oyun?
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Arkadaşlar. Atladığım yeri inan görmüyorum.
Maymun olduk bu. <laughs>
Nereye gideceğiz şimdi?
Aşağı atlayacağız.
Şuraya atlayacağız.
Maymun olduk.
Saçmalığa bak. Çok iyi. Ya siz yanlış görüyorsunuz. Ben tutunuyorum. Saçmalama.
<laughs> Maymun olduk.
<laughs>
<laughs>
Tutundum ya. Koçum şuraya bıraksana. Ana üste çıktık. Vallahi üste çıkıyoruz. Ben aşağı atlayacağız zannediyordum. Şimdi buradan iniyoruz hele. Başa alma, parçalarım seni. Al sana oyun ya. Allah'ım. Oğlum hiçbir şey olmadı. Biraz yüzelim bari şunun içinde. Dur şuradan çıkalım. <laughs> Cıvıtma kızım.
Tamam ya.
Düzgünce konuş. Nereden?
Gülüyorum baba.
Çok iyi. Çok iyi.
<laughs> Bu oyunu maymun olduk.
Çok iyi.
Her yerden her yere zıplıyor.
Arkadaşlar oyun maymun oyunu dermişim. Ne olacak şimdi? Oğlum bak bu saçma.
Maymun Oslovari. Baba. Kelime uydurdum.
Abi saçmala, onu oraya niye koydun ya? Arkadaşlar uzun uzun saatler boyunca bununla <laughs> uğraştık. Ama en sonunda şuradan yukarı çıktık. Şimdi kafayı yersin. <laughs> Nasıl düştük oradan biz? Heh, oh be, oh be arkadaşlar. O kadar zor bir şekilde çıktık ki nereye gidiyoruz oğlum? Koştur, speedy yapıyoruz şu an. Heh, şöyle evet. Mükemmel bir yere geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Of.
Off. Off, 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 off.
Oğlum nereye geldik ya? Oyuna bakar mısın?
Buraya da off. Ay.
Bu arada düşünce hemen baştan başlatıyor. Bunun üstünden mi geçeceğiz şimdi? Şaka yapıyorsun sen.
Çok kolay.
Oğlum Allah'ım gene çıktı aşağıdan bir şey, gördün mü?
Bismillah.
Yükseliyor.
Bismillah.
Oğlum nereye ineceğiz?
Bismillah.
Aşağı ineceğiz. Allah, oyuna bak ya.
Çok zor.
Oğlum bu tarafa dönme, geliyor, eli geliyor. Çık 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 çık. Eli buraya yanaştı. Eli bana yanaştı. Hadi çık şuradan, oh be. Arkadaş nereye gideceğiz? Şöyle eğileceğiz herhalde. Evet arkadaşlar, gene sürüngen bir şekilde oynamaya başladık. Oyunun sonuna doğru gittiğimizi düşünüyorum ve hissediyorum. Sen de öyle hissediyor musun bir tane?
Hisset bence.
Ne oluyor oğlum?
Su doluyor.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Butona bas. Canın gidiyor.
Bastım. Nereden çıkacağız? Buradan mı?
Kapı açılmadı. Butona basmadın.
Ölüyorum arkadaşlar. Butona bastım kızım ya. Daha ne kadar? Arkasında da kesin var.
Başka butonlar da var.
Abicim bak. Çıldıracağım şimdi. Nereden gidiyoruz? Gene buradan mı gidiyoruz? Şuna basıyoruz. Şuna basıyoruz. Şurada çok oyalandık. Oğlum hadi ya. Çabuk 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 çabuk. Şuradan inmemiz lazım. Canımız gitmeye başladı iyice. Bir yandan doluyor.
Evet gittik, evet.
Oh be! Çıktık sonunda. Bu ne biçim yer? Allah aşkına ne olur çıkart beni.
Çıktık sonunda.
Çıkıyoruz mu? Ana oyun bitiyor mu? Ya o dev gelirse? <laughs> Kafamızı kopartabilir.
Gelmesin. Gelmesin sana ben o devi.
Abicim nereye gideceğiz? Güncellemeler için ben. Ana you win diyor. Oley be!
Kazandık.
Klostrofobisi olanlar, oyun zorluğu arayanlar bu oyunu oynayabilirler. Devam için ne yapalım kızım?
Beğenelim.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize bakın, görüşmek üzere.